Topladığımız bilgisayarımızın en zorlu testlerine başladım ve yüzü güldüren sonuçlar aldım. Çok güzel değerler aldım. Bakın on dört dakika oldu. Normalde bu uygulama sistemi yüzde yüz kullanır. Yani işlemcimiz yüzde yüz. Bakın burada gördüğünüz gibi Ryzen yedi üç bin yedi yüz X sekiz çekirdek bir işlemci. yetmiş derece ekran kartımız var. R X beş bin yedi yüz X T yüz elli watt kullanıyor. Ve gördüğünüz gibi yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz oranında şu anda çalışıyor. bin yedi yüz otuz megahertz hızında ve gördüğünüz gibi değerlerimiz şahane. Yani şöyle söyleyeyim, bazı sistemlerde bu programı açtığınızda bir dakika içerisinde doksan dereceleri görebilirsiniz. Sistem tam yük altında, hem işlemci hem ekran kartı, RAM bellekler, her şey tam yük altında olduğu için bir anda ısı değerleri fırlayabiliyor. Şimdi bu sistemin toplam videosunu paylaştım. Fakat daha önce birçok sistem toplam videosu yapmıştık. Bunları izleyip tabii ki kendi bilgisayarınızı toplayabilirsiniz. Burada şunu hemen belirteyim. Sıvı soğutmamız, daha büyük bir sıvı soğutma kullanacaktık. Kasaya sığmadı. RAM bellekleri çarptığı için de yüz yirmi iki sıvı soğutucu kullandık. Bu bile yeterli oldu. Herhangi bir problem yaşamıyoruz. Ekran kartımız zaten oldukça kaslı bloklara sahip. üç fanlı. Çok da güzel değerler aldık. Şuradan fan değerlerini falan görmek isterseniz C P U fanımız, sistem fanımız, burada ekran kartımızın hızını gördük. Şurada bellek hızlarımız, Core clock, ekran kartımızın değil işlemcimizin hızları bunlar. Ekran kartımızın fanı, işlemcimiz seksen yedi watt güç tüketiyor. Şurada zaten bunları görmüştük. seksen sekiz watt yüzde yüz çalışıyor. üç bin beş yüz seksen sekiz, üç bin altı yüzü de geçti oldu zaman zaman. Ee, bu hızlarda gördüğünüz gibi kaç dakika oldu şu anda? on altı dakika otuz saniye. Isı değerimiz yetmiş yedi ve şu anda sıcak bir ortamdayız. Yani soğuk, serin bir ortam olsaydı hani yetmiş ikileri görebilirdik. yetmişlerde kalabilirdi. Normal, e, üşümeden oturabileceğiniz bir ortamda gayet makul değerlere ulaştık. Sistemin toplam videolarını üç parça olarak yayınlamıştım. Tüm detayları görebilirsiniz. Şu anda başarılı.